Sakız'ın en ikonik yapılarından birinin önündeyiz. Agios Isidoros Şapeli. Biliyorsunuz bir yel değirmenleri, bir de burası, tüm fotoğraflarda görürsünüz. Agios Isidoros Roma donanmasındaki bir denizci subay. Buraya geldiklerinde donanma komutanına Hristiyan olduğunu itiraf ediyor. E, ardından da donanma komutanı hadi diyor, e, tövbe et ve devletin tanrılarına tapınmaya devam et. Isidoros kabul etmeyince başı kesiliyor ve buraya atılıyor. Ardından ada Hristiyanlaşıyor ve bu şapel yapılıyor. Bu arada Isidoros öldürüldükten sonra adanın güneyindeki ağaçlar ağlamaya başlıyor. İşte sakız ağaçlarının kökeninin de bu olduğu söyleniyor. Mayıs ayında sakız ağaçları uyandırılıyor ve ardından ağlamaya başlıyor. Isidoros'un da ölümü Mayıs ayında olduğu söyleniyor. Bu arada burada bir plaj var, Ozbey. Ozbey harika hizmet alabileceğiniz uygun fiyatlı ve temiz bir beach olarak karşınıza çıkıyor. Bu manzaraya karşı kokteyllerinizi yudumlayıp denize girebileceğiniz bir yer.